Vatandaşların yaz günlerinde en çok tercih ettiği yerlerden biri olan Avanos Irmak kenarı piknikçilerin gazabına uğramış durumda. İlçedeki vatandaşlar bu duruma tepki göstererek çöplerin piknik alanlarına atılmasını hem çevreye hem de insan sağlığına zararlı olduğunu vurguluyor. Sorumsuz ve duyarsız insanların yarattığı bu görüntü için belediye personellerinin fazla mesai yaptıklarını belirten vatandaşlar ilçeyi temiz tutmaya davet etti. Vatandaşlar piknikçilerin çöplerini doğru bir şekilde atması için bilinçlendirme çalışmaları yapılması ve gerektiğinde ceza işlem uygulanmasını talep ediyor. Geçtiğimiz günlerde Avanos'ta Cuma günü kurulan pazar sonrası çöp kirliliği ile ilgili Avanos Belediye Başkanı Mustafa Kenan Sarıtaş,
Saygıdeğer pazarcı esnaf. Bugün günlerden cuma. Sabahleyin görevlilerimiz size atıklarınızı koyabilmek için büyük poşetler dağıttılar. Ve size de tembihlediler. Herkes kaba çöpünü bunun içine doldursun diye. Fakat siz dört kişi hariç buna hiçbir zaman uymadınız. Burası sizin ekmek tekneniz. İnsan ekmek teknesini böyle mi hareket eder, davranır. Ekmek teknesini böyle mi korur? Saygıdeğer esnaflar, esnaf odalarını, pazarcı odasını göreve davet ediyoruz. Son defa ikaz ediyoruz. Avanos kimsenin çöp tenekesi değil. Bunu dikkate alarak bu ekmek teknenizi nasıl bulmak istiyorsanız öyle bırakın. iki yüz elli tane çöp poşeti dağıttık. Bu iki yüz elli çöp poşetinde dört tanesi, beş tanesi dolu. Geriye kalanını yanınıza alıp götürdünüz. Tamam, siz Avanos'a hizmet ediyorsunuz ama Avanoslu da sizden alışveriş yapıyor. Biz pazar yerini bir daha böyle bulmak istemiyoruz. Biz şu anda tam yirmi iki kişi hizmet veriyor bu. Bu karşılıksız bir hizmet. Belki pazar yerine siz para, para ödüyorsunuz ama sizin ödediğiniz paralar bunları karşılamıyor zaten. Biz parasında da değil. Ama bir dahaki sefere, bir dahaki haftaya inşallah herkes son defa ikaz ediyoruz. Yerini böyle bırakmaz. Poşetlerini doldurur, buraya bırakır. Öncelikle hepinizden rica ediyorum. Nasıl bulmak istiyorsanız pazar yerini öyle bırakın. Sağ olun. Önümüzdeki hafta işlem yapma durumunda kalacağız. Son defa bu şekilde temizliyoruz. Pazar yerinde görüntülüyoruz. Sizin vicdanınıza sığıyorsa önümüzdeki hafta yine böyle bırakabilirsiniz. Başka diyeceğimiz yok. İnşallah arkadaşlar bir daha bu hatayı pazarcı esnafı olarak yapmayın.